Transfer konusuyla ilgili de düşünceleriniz mutlaka vardır. Habere bir bakalım dilerseniz. Ara transfer döneminde planlar değişti mi Galatasaray'da, nasıl şekillenecek transfer süreci bir bakalım.
İyi olur.
Sonrasında konuşmaya devam edelim.
Ara transfer dönemi öncesi Galatasaray'da planlamalar hız kazanıyor. Sarı Kırmızılı yönetim özellikle hücum ve orta saha hatlarında önemli takviyeler için hazırlık yapıyor. Cimbom yaz döneminde de gündeme gelen Ademola Lookman için yeniden devreye girmeye hazırlanıyor. UEFA listeleri açıklanmadan önce Atalanta'ya satın alma opsiyonlu kiralama teklifi götüren Galatasaray olumlu yanıt alamamıştı. İtalya'da ayrılığı düşünen Nijeryalı yıldız için kulübün 40 milyon euroya yaklaşan bir bonservis bütçesi ayırmayı değerlendirdiği ileri sürülüyor. Galatasaray'ın güçlendirmeyi düşündüğü bir diğer bölge ise orta saha. Yönetimin listesinde orta saha için iki isim öne çıkıyor. Bu isimlerden biri Franck Kessie, Sarı Kırmızılıların 2023'te Barcelona'dan ayrılarak El Ahli'ye transfer olan fil dişili oyuncu için nabız yokladığı öğrenildi. Bir diğer isim ise Rafael Onyedika. 23 yaşındaki Nijeryalı orta saha Kulüp Brugge formasıyla gösterdiği performansla Sarı Kırmızılıların genç oyuncu yatırımı kriterine uyuyor. Inter'le bu sezona harika bir başlangıç yapan Hakan Çalhanoğlu ihtimali de az da olsa masada bulunuyor. Diğer yandan savunmada da sol stoper ve sol bekte oynayabilen bir oyuncu transferi de düşünülüyor. Bu bölge için Milan'da daha önce de gündeme gelen Pavlovic'in yanı sıra Monaco'dan Muhammed Salisu ve Roma'nın 26 yaşındaki futbolcusu Evan Ndicka da listede yer alıyor.
Evet, şimdi transfer sürecini de konuşmaya devam edeceğiz ama tekrardan Şampiyonlar Ligi fikstürüne de bakabiliriz, ortamıza alabiliriz. Ömer Necati hem Şampiyonlar Ligi süreci hem lig süreci hem de transfere dair senin de yorumlarını almak istiyorum. Tabii kolay bir fikstür yok ama 9 puanlık da bence önemli bir avantaj var. 4 maçta 9 puan.
Müthiş bir performans, müthiş bir avantaj. Yani ben fikstür belli olduğunda, maçlar, rakipler belli olduğunda yani açıkçası daha karamsar bir tablo çiziyordum. Yanıldım. Yanıldığımı da hani çok rahat bir şekilde söylüyorum. İyi ki de yanıldım. Çünkü söylerken de iyi ki yanılırım diyordum. Galatasaray'ın sezon başı planlaması çünkü geciken bir planlamaydı. Yani ne olursa olsun Osimhen süreci çok uzun sürdü. 22 Temmuz'da bittiğini hatırlıyoruz. Yani
Bir tek Sané erken geldi biraz. En erken transferi Sané'ydi.
takımın eksikleri barizdi. Yani kaleci neredeyse son günlerde bitti. Sağ stoper ve sağ bek oynayabilen Singo transferi çok geç bitti. İlkay'la anlaşıldı ama takıma katılması kulübüyle olan durumundan dolayı çok gecikti.
Geç.
Çok geç bitti. Yani Şampiyonlar Ligi'nde takıma seviye atlatması gereken beklenen oyuncu transferlerinin hepsi Şampiyonlar Ligi başlarken yapıldı neredeyse.
Sané'yi dışarıda tutarak söylüyoruz ki Sané'nin de erken transferine rağmen hani o erkenliği <laughs> avantaja dönüştüremedi.
Geç form tuttu.
Çünkü oyuncunun Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda oynaması bunda önemli etkendi.
Daha tam tutmadı.
Yani bu ortamda Okan Hoca çok büyük iş yaptı. Yani bu iş Okan Hoca'ya yazar. Yani ne olursa olsun bu bir riskti. Çünkü bence Okan Hoca'nın kariyer sezonuydu bu. Ya bunu bak tırnak içerisinde söylüyorum.
Doğru.
Ya lokal bir teknik adam olarak kalacaktı ya da ben bu işi uluslararası seviyede Avrupa'nın önemli kulüplerinde de yapabilirim dedirtecekti. Yani şu 9 puanlık performans şu planlamayla beraber, yani bu gecikmelerle beraber ortaya çıkan Liverpool galibiyeti, Bodo gibi önemli bir organizasyona karşı o alınan galibiyet, üstüne ne olursa olsun tarihimizde deplasmanda hiç yenemediğimiz Ajax'a karşı kötü günler de geçiriyor olsa organizasyonu her zaman bizden fersah fersah ötede olan bir takıma karşı alınan bir galibiyet ve bunların içerisinde yani hakikaten güçlü planlar, güçlü fiziksel performanslarla elde edilen sonuçlar Okan Hoca'ya yazar.
Atmosfer müthiş yine yani baktığımızda 3-0'lık bir galibiyet.
Yani hani Okan Hoca bu anlamda çok büyük iş yaptı. Hani benim gibi düşünen birçok insanı yanılttı dediğim gibi.
Ve ilk maçta Frankfurt deplasmanında 5 gol yiyip sonra oynadığınız 3 maçta yalnızca 1 gol yiyorsunuz. Yani Şampiyonlar Ligi seviyesinde çok önemli.
Evet. Bu müthiş bir reaksiyon yani.
Takım savunması için de önemli.
Bu ve yani daha 4 maç geride kalmış. Biz şu anda ilk 8'den falan bahsediyoruz. Yani ilk 8'den bahsedebilmesi bir ne olursa olsun bir Türk takımının ilk 8'den bahsedebilmesi çok büyük iş. Yani bu böyle hafife alınmamalı ve Galatasaray bunu başarabilecek noktaya getirdi 4 maç sonunda işi.
Tabii.
Yani Union'la Monaco'yu geçtiğin anda iş bitti yani.
Bitti iş.
Ve Manchester City'nin son maça kadar zaten takımın yarısını rotasyon yapabileceği bir hale de dönüşebilir olay.
İlk 8'de olabilirler muhtemelen onlar da.
Düşünsene son iki maçı formaliteden oynanıyor.
Tabii. Muhtemelen öyle olacak.
Yani şöyle seni destekleyeyim. Newcastle'ı orada bir kenara bırakırsak şu anda Şampiyonlar Ligi'nde birinci Bayern. Aşağı doğru sayıyorum. Arsenal, Inter, Manchester City, Paris Saint-Germain, Newcastle, Real Madrid, Liverpool, 9. Galatasaray.
Yani senin bu bütçelerle, yani şu önünde saydığın rakam takımların bütçeleriyle, organizasyonlarıyla, akıllarıyla, kapasiteleriyle, atmosferleriyle yarışabilmekten söz etmen dahi çok büyük iş.
Müthiş.
Ve bence dediğim gibi yani tabii ki Galatasaray yönetiminin ortaya koymuş olduğu işte bütçeler, ürettikleri finansal kaynaklar, çözümler aynen öyle.
Osimhen transferi başlı başına zaten.
Değerli, tabii ki değerli ama bunun uygulamasında Okan Buruk'un yaptığı gerçekten büyük saygı hak ediyor. Ben hep bunu vurguluyordum çünkü. Yani bu sezon Okan Hoca'nın kader sezonu, yani kariyer sezonu. Bundan sonrasında artık hani sürekli İtalya'dan bize oyuncu getirme becerisi bu kadar yüksek olan George Cardi'nin artık Okan Buruk'u da uluslararası seviyede önemli bir konuma getirmesini isteyebiliriz.
Kesinlikle milli takım veya Okan Hoca'nın Bir sonraki durağı milli takım olabilir veya Avrupa'da olabilir.
Ya İtalya geçişi yani hani mutlaka yaşamalı bunu, denemeli.
İtalya doğru.
Ki böyle şampiyon olmaya devam ederse gitmez gibi görünüyor.
Icardi ile
Ya bunu yapmalıyız yani, bu yol açılmalı.
bir sözleşmesi bitiyor diye biliyorum. Sezon sonu.
Uzatıldı, uzatılır yine ya.
Ya uzatılır mutlaka ama tabii ki <clears throat> önüne çok farklı bir seçenek çıkarsa böylesine büyük başarı serilerinin ardından yani Okan Hoca ülkeyi biri bizim ülkemizde teknik direktör olarak temsil etmeli. Büyük işlerin
Evet.
Şu anda en yakın Okan Buruk dediğin gibi.
içerisinde temsil etmeli. Ya buna en yakın kişi, yani son 3 sezondur en yakın kişiydi.
Ve çok donanımlı yani.
Ama buna gerçekten yakın olduğunu şu ana kadar 3 maçta, 3 maçta olur mu dersiniz ama 3 maç Şampiyonlar Ligi seviyesinde şu an ne olursa olsun yani.
Olur, neden olmasın?
Çünkü oyun bizden çok uzaklaştı.
Ya bunu daha önce Şenol Güneş yaptı, Fatih Terim yaptı.
Makas çok açıldı. O makası kapatan bir performans.
Zaten onlar da kendilerini Avrupa seviyesinde ispatlamış teknik adamlar.
Tabii.
Yani Şenol Hoca namağlup gruptan çıktı şimdi.
Tabii canım.
Tabii.
Daha ne olsun? Fatih Hoca çeyrek final oynattı aynı şekilde.
Beşiktaş'ta.
Milli takım başarıları yine.
Fatih Hoca tabii.
Okan Buruk da oraya zaten şu anda girmiş veya girmeye en büyük adaylardan biri.
En büyük aday, evet.
Transfer konusu, şimdi geçen hafta Oğuz abiyle birlikteydik. Hala izliyorsa tekrar selamlar Oğuz Altay'a da. O da transfer konusundan bahsetti. İşte çok önemli bir 8 numara peşinde dedi Galatasaray.
Evet.
Ne yapacak Galatasaray ara transferde? Ne yapmalı veya?
Ya şimdi Galatasaray'ın belirli hedefleri var. Bir sol stoper arayışı vardı. İşte sol bekte Eren'in olmaması demek. Yani çok uzun bir süre olmayacak yani yaklaşık 6 hafta mı?
Evet.
6 maç yok.
Abdülkerim'in alternatifi yok veya bir yedeği yok.
Evet. Abdülkerim'in alternatifi olarak bir transfer devre arasında Galatasaray'ın önceliklerinden bir tanesi. İki, orta sahada bir rotasyon oluşturabilmek için evet Torreira, Lemina çok iyi doğru ama onları dinlendirebilecek Şampiyonlar Ligi'nde de iyi bir seviye istediği için Galatasaray işte ilk 8'e girdiği an itibariyle işler değişecek. Devre arasında iyi bir yatırım yapmak istiyor Galatasaray. Orta saha için de aynı şekilde. Bir de hücum hattına bir transfer planlıyor Galatasaray. Nedir bu transfer? İşte Lookman ismini özellikle söyleyeyim. Galatasaray Lookman için ciddi anlamda tekrardan devreye girdi. Sezon başında da konuşulmuştu. Barış'tan dolayı o transfer şey olmamıştı ve bonservis de yüksekti. En önemli avantaj şu, Lookman'la Atalanta arasında ipler koptu. Yani Lookman Atalanta'dan ayrılmak istiyor. Evet, oyuncunun 2027 yılına kadar sözleşmesi var. Geçen sene de radyoda konuştuk abi. Şu an dejavu yaşıyorum seninle birlikte olunca.
Evet, doğru.
<laughs> Lookman için devre arasında Galatasaray mutlaka bir girişim yapacak. Evet, Galatasaray'da Leroy Sané, Yunus Akgün, Barış Alper var ama hem form grafiğine baktığımızda hem de sakatlıkları göz önünde bulundurduğumuzda Galatasaray seviyesindeki bir Avrupa kulübünün, bir Şampiyonlar Ligi kulübünün bu kadar rotasyonu bir kadrosu olması gerekiyor.
Müthiş olur.
Galatasaray kulübü de bunun bilincinde ilerliyor ve bu oyuncuları alabilecek finansal kısımda ayarlanmış durumda.
Zaten ilk 8'e kaldıktan sonra bu oyuncular kendileri gelir veya kolaylaşır işler biraz.
Evet. Zaten yarışacaklar. Çünkü ne? Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyorlar. Ve Galatasaray'ın şu anda oynamaya ve o yarışa girebilmek o kadar zor değil.
Ve oyuncu performansını kesebilmek zor değil. Galatasaray'a iyi bir Lookman geldiği zaman Barış Alper'i kesemez mi diye. Kesebilir. Barış bu sefer daha çok hırslanacaktır. Daha farklı performans gösterecektir. İşte Osimhen'in arkasında Icardi'nin biraz performans düşüklüğü var. Onun için bir hücum oyuncusu mutlaka Galatasaray bekliyor. İşte Lookman ismini söylüyorum. Onun dışında bir orta saha ve sol stoper.
Orta saha 8 numara dedik ve sol stoper.
Galatasaray devre arası transfer döneminde en az 3 tane transfer yapmak istiyor. Bunlar da ciddi isimlerden oluşacak. Şampiyonlar Ligi'nde yarışabilmek için yapılacak olan isimler olacak. Ve bunlar için de bütçenin ayarlandığı bilgisi var.
3 transfer yani saydığı
Lookman 17K Pavlovic. Al kapat diyorsun.
Pavlovic Galatasaray'ın
isimler,
Evet.
bu arada 17K Galatasaray'ın tekrardan listesinde ve
saydığınız bu isimler olursa
Evet.
girişimler var. Pavlovic de dediği gibi hala Galatasaray'ın iletişimde olduğu isimlerden biri. Ömer abi söyledi zaten.
ya bir anda değil mi seviye Ömer çok yukarıya çıkabilir.
Ya sol stoper özelinde ben sezon başında mutlaka seviyenin yükseltilmesi gerekliliğini söylüyordum. Yani en özel, en önemli mevkilerden biri olduğu görüşündeydim. Okan Hoca hani idare etti ama devre arasından sonra evet
Sanchez oraya çekti, olmadı mesela.
Nereye?
işte tabii olmaz
Sol stopere.
Olmaz.
çünkü.
Frankfurt maçı.
Aynen. Yani orada seviye atlatılırsa Galatasaray için bence
Ya orada bir hataydı Simo ya.
Bu arada Abdülkerim de gayet iyi oynuyor ama Abdülkerim'in olmadığı senaryoyu düşünüyoruz veya daha iyisini düşünüyoruz.
hani iyi iş yaptı. Tabii tabii iyi iş yaptı. Evet.
Abdülkerim zaten var evet. Ama şimdi dediğin gibi rotasyonda lazım.
Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finali, yarı finali
Yani iş
hedefliyorsa Galatasaray,
Eğer oraya gelirse zaten iş.
yani o hayallerden bahsedebiliyoruz artık. Yani işte şu 3 maçlık seri, 3 maçlık galibiyet serisi Galatasaray'ın artık Şampiyonlar Ligi arenasındaki rakipleri nazarında da saygın bir takıma dönüşmesini sağladı.
tabii neden olmasın?
Yani rakipleriniz size oynadığınız oyuna saygı gösteriyor. Arne Slot haftalar boyunca Galatasaray maçına döndü basın toplantılarında. Yani haftalarca o maçı konuştu.
Doğru. Özellikle iç sahada Galatasaray her takımı yenebilecek durumda, yani en azından kafa kafaya
Aynen öyle.
Liverpool maçı ispatladı.
oynayacak durumda.
Liverpool maçı özellikle bunu ispatladı. Yani mesela Atletico Madrid'in Galatasaray'ın evine geldiğinde ya bugün acaba taraftarlar şunu düşünmez yani artık. Ya acaba fark yer miyiz? Öyle bir şey yok artık. Galatasaray kora kor mücadele edip belki puan çıkartabileceği bir maç Galatasaray'ın.